Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını her zaman izlemek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun rengarenk paylaşımlarını, Instagram hesabından gelen yeni görüntüleri anında görmek istiyorsanız bizlere destek olmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.